Bir şey sıkıştı ya. Bir şey
Ya onu boş. Gel bak burada slime'lar var. Gel bak bu slime'ı alayım.
Şunu pembesini istiyorum. Pembe pembe.
O çok pahalı.
Ama anne de pahalı. Anne.
Bu daha şey.
Anne de dur be dur be. Sen bana şu slime alacak. C C C ışıklı ışıklı slime.
Fosforlu slime ama yok bu varmış.
Bu var.
O işte bunun içinde de var aynısı. Bak bu daha şey hem de üçlü.
Ama simli.
Bunda da sim var.
Anne simli. Ben
Bunda da sim var bak. Aynı aynı.
yok ben pembe.
Hadi bunu alıyoruz.
Şunu şunu.
Benim kızım akıllı, para olunca diyor. Yok. Hayır, para olunca alacak.
Senin
Sanki bunu mu takacaksın Elif?
şu şu.
Işığımız var evde.
Evet evet evet.
Tüpümüz de var. Hadi çıkalım.
Dört bir şey. Anne daha bana ya. Ana.
Yine ne buldun? Bitirdik bayram paralarımızı valla. Tamam hadi. Hadi çıkıyoruz.
Onu da alırım mı?
Tamam hadi. Elif bayram harçlıklarıyla kalan parasının son şeyini yaşıyor. Hadi.
Dur dur da.
Kalsın. Çok güzel ama kalsın.
Dur dur dur. Dur dur dur.
Hayır anneciğim.
Paralarımı biriktirince alacağım. Şu tane paralarımı biriktirince alacağım.
Ne yapacaksın? Kurban bayramı yaklaşıyor. O zamana kadar biriktirirsin.
Dur dur. Boğuluyor mu? Boğuluyor mu? Boğuluyor mu? Anne vallahi boğuluyor. Bunu alalım mı? Boğuluyor. Ama ama paralarımızı biriktirince.
Aferin benim kızıma. Bayramda paralarımızı biriktirelim. Gelelim yine buna. Alalım tamam mı?
Anne onun biraz büyüğünü alalım mı?
Tamam alırız hadi. Hadi kasaya gidiyoruz.